Bizim kazancımız 15 euro Samsun'a.
Nereye tek gidiş? Samsun'a 520 euro.
520 euro. Emin olun 520 euro. Sisteme baktığımızda şimdi biz bunu kalkıp da nasıl vatandaşa şey yapalım? Yani biz şey yapıyoruz. Ha, uçakta yer var.
Evet.
Yani diğer hatlar çok değişik değil. Samsun 520 euro ise Sabiha Gökçen'de 450 euro. Yani onları çok yaşıyoruz
Evet yani farkı şey yok.
Çok farklı değil değil mi?
ve ezilerek müşteriye bunları söylüyoruz. Gerçekten utanıyoruz. İsmail Bey haklı söylüyor.
Aslında insanlar da aslında ben şunu görüyorum. Fiyatlar makul olsa bu her yıl giden sayı artacak aslında.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani tabii
Biraz insanlar maddi sıkıntıdan bilet alamıyorlar. Yani bu ciddi görüyoruz bunu.
yani bu fiyatların bayağı bir yüksek oluşu vatandaşlarımızdaki izin şevkini de kırdı gibime geliyor. Buna istinaden de bir düşüş var. Artı tabii Ramazan'ın verdiği bir ayrıcalık da var. Ramazan'da ya diyor ben Türkiye'ye gitsem ne olacak? Yani vatandaşlarda şey.
Yani bunun tersinden de baktığımızda şu da var. Şöyle bir grup da var. Eğer uçak fiyatları makul olsa Ramazan'ı Türkiye'de geçirmek isteyen bir grup da var çok büyük.
Evet. Öyle bir istem var.
Aslında evet.
Evet.
Ama insanlar gerçekten, çünkü ben kamuoyunda bakıyorum. Gerçekten sokakta yürürken çok teşekkür eden insanlar oldu bize şu programlardan sonra. Çünkü uçak biletleri fiyatlarının üzerine gitmemiz insanları ciddi memnun etmiş. Çünkü gündemleri buydu.
Kesinlikle.
Ya gidemiyoruz insan. Ben bakıyorum iki çocuğu var. Hocam diyor bir tek ben çalışıyorum evde diyor. Eşim çalışmıyor diyor. 4 çocuğumuz var. Ben de gitmek istiyorum diyor ama bilete gitme biz 4 kişilik aile 2000 euro diyor.
Evet.
Yani ben gidemiyorum diyor ya.
Geçmiş yıllarda uçak bileti fiyatı, özür dilerim İsmail abi. Uçak bileti fiyatları ile ilgili sıkıntı genelde işte Trabzon, Adana, işte Gaziantep veya Zonguldak gibi böyle çok <laughs> nadir ve direkt uçulan hatlarla ilgili olurdu. Bu sene genel anlamda bir şikayet var.
Genel anlamda.
Yani bugün mesela örnek veriyorum, yani bu geçtiğimiz haftaya örnek veriyorum. Zonguldak'a biz 250 euroya tek gidiş bilet sattık.
Evet.
Ama Sabiha Gökçen 350'ye de sattık. Yani son anlarda tek gidiş tabii.
Tek gidiş değil mi? Düşün bu.
Tek gidiş evet.
Tabii.
Evet.
Son anlarda gerçekten Allah kimseyi acil bir duruma düşürmesin. Son anlarda fiyatlar, biz de o konuda şikayetçiyiz. Gerçekçi olalım acental olarak. Biz de zorlanıyoruz. Neticede bize gelen yolcular taksitle, evet banka taksitiyle, kredisiyle bilet alan arkadaşlarımız var.
İnsan taksite bilet alan var değil mi Recep Bey? Mesela örneğin düşünün yani bu insan maddiyattan dolayı alıyor.
Evet.
Yazık değil mi bu insanlara? Ben ya bu konuda yani biraz ben bu konu şirketlere şeyim yani.
Çok yazık.
Yani biz tamam sezonda bilet pahalı olsun. Ama ben kontrol ettiğimde hiçbir diğer şirketlerle kontrol ettiğimizde geçen konuşuyoruz.
Evet.
3 katına çıkan sezonda böyle bir bilet yok yani. Bir şirket uçulan yer yok.
Kesinlikle. Önceki yıllarda biz bu sıkıntıyı yaşamıyorduk yani.
Yani Çin'e uçuyorum diyor iş adamı. Çin'e uçuyorum diyor 400 liraya. Başka yönde diyor 700-800 oluyor. Ama biz 100 euroya uçulan yere bakın 400 euroya 4 katına gidilen fiyat var.
Remzi Bey bilhassa yeri gelmişken İsmail abi de beni affetsin. Bu sahte biletle ilgili kısa bir tamamlama yapmak istiyorum İsmail abi.
Evet.
Geçmiş yıllarda işte Mönchengladbach'ta olsun, Essen'de, Duisburg'da, Velbert'te bazı işte kendini acenta zanneden arkadaşlarımız çıktılar.
Velbert'te.
İşte oraya bir gecekondu misali bir seyahat acentası açtılar.
Evet.
Ve insanları gerçekten mağdur ettiler. O konuda biz de mağdur oluyoruz. Neden?
Siz işi yapanlar mağdur yani temiz.
Evet, mağdur oluyoruz. Ben 17 yıldır bu işin içindeyim. Yani ben müşterim telefonu açtığı zaman uzaktan yakından yapabileceğim en mümkün fiyatı yapmaya çalışıyorum. Onu yani kırmamaya, onu başka acenta arkadaşlara gitmemesi için elimden geleni yapıyorum.
Evet.
Ancak yani böyle bir insanlar çıktığınızda karşınıza ne diyeceğini şaşırıyorsunuz. Örnek veriyorum, 6 kişilik bir aile 11.
Evet.
aydan sezonun biletini alıyor. Önümüzdeki yıl için sezonun 11. ayda alıyor. Yani 6-7 ay öncesinden. Arkadaşa 1850 euro fiyat verdim İsmail abi. Emin olun yani fazla da bir kar marjımız yok biletlerde. Bunu artık
Belli zaten.
Ya
müşteriler de biliyor.
Kar marjı.
Yani bizlerin artık komisyon almadığını, işte 10-15 eurolara bilet sattığımızı, 5 eurolara herkes biliyor artık.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Herkes biliyor. Evet.
Onlar bile bazen bize acıyanlar var. Yani gerçekçi olayım o manada söylüyorum.
Gerçekten öyle.
Ancak arkadaş dedik ya Recep abi kusura bakma ama ben seni dedi hiçbir zaman satmak istemem. <laughs> Ancak adam bana 1400 liraya veriyor dedi aynı bileti.
Allah bu sefer oluyor bu değil mi? Bu sezon.
Ya, bu geçen yıl oluyor. Bu Velbert'teki bir arkadaş şey yapmıştı o zaman.
Geçen yıl oluyor. Evet.
Tanımıyorum ben kendisini. Dedim ya bu mümkün değil yani. Acentalarda şöyle bir uygulama yok yani hiçbir şirkette. Bugün Türk Hava Yolları'nda olsun, Öger Türk'tür'de, Sun Express'te veya Pegasus'ta diğerlerinde.
diğerlerinde.
Hepsini sayabiliriz. Yani bir acentaya başka fiyat, öbür acentaya böyle bir şey yok.
Öyle bir olay yok.
Önceden vardı bunlar. Kontenjan olayı vardı. Uçaklardan koltuk alınıyordu.
Evet. Şimdi öyle bir şey yok.
Bunlar da bir uygulama yapıldı ama şimdi böyle bir şey yok. Yani büfeden bilet satan arkadaşım senede 100 tane 200 tane bilet satan arkadaşım bakkaldan veya evinden ne komisyon alıyorsa ben senede 5-6 bin yolcu uçuruyorum, ben de aynı komisyon alıyorum. Bir farkımız yok.
Aynen maalesef.
Yani bu maalesef bizim açımızdan da biraz şey ama ve bunu yaşadım.
Evet. Sizin açınızdan maalesef. Evet.
Son izine gitmesine bir ay kala telefon açtı. Ya dedi bana şu uçakta yer lazım. Niye? Dedi ya bu biletler sahteymiş. Şimdi vatandaş geliyor, güveniyor.
Vatandaşlarımıza şunu yani özellikle belirtmek istiyorum. Güvenmediği hiçbir Reisebüro'dan, seyahat acentasından bilet almasınlar. Ben de olsam, ben dahi.
Evet.
Bana güvenmiyorsan benden bilet alma kardeşim.
Ya en basit şunu söyleyebilir miyiz? Ya yıllardır çalışan acentanı değiştirme kardeşim.
Ha. Gibi.
Değil mi yani?
Veyahut da ya bu insan toplumun önünde bir insan, bu insan yeri, yurdu, her şeyi belli, mekanı belli.
Evet. Bürosu belli.
Ha.
Evet.
Bu insan güvenilir. O insandan biletinizi alın. Şimdi vatandaş geliyor, rezervasyonunu yaptırıyor. Acente ona diyor ki ne? İşte 3 gün opsiyonunuz var. 3 gün veya 5 gün. Bu süreç içinde gelip paranızı ödeyin. Şimdi artık elektronik sisteme geçtiği için artık biletsiz de uçabiliyorsunuz biliyorsunuz. Acenta ona böyle bir kağıt veriyor. İşte opsiyonlu kağıt. İmzalıyor, mühürlüyor üzerini. Ondan sonra opsiyon tarihi var ama o şeyin üzerinde. 3 gün veya 5 gün. Vatandaş parasını ödüyor, o kağıdın cebine sokuyor. Hiç bakmıyor. İzine gideceğine yakın bir kontrol çekiyor sadece.
Evet.
Telefon açıyor 2-3 gün önce, bir hafta önce bir değişiklik var mı? Arıyor acentayı, bir baksa hani acentanın yerinde yerler esiyor. Şimdi bunları yaşadık. O yüzden elektronik biletlerini, yani Öger Türk Tur'un olsun, Türk Hava Yolları'nın olsun veya Pegasus'un diğer şirketlerin onların acentalara vermiş olduğu elektronik biletleri onları acentalardan talep etsinler vatandaşlar. Ben bunu söylemek istedim.
Evet. Çok önemli. Evet İsmail Bey, şey nasıl şu anda Mustafa Bey'e geçmeden sormak istiyorum. İzine Antalya ve memleket kombinasyonu yapan insanlar turistik yönde.
Bu sene önceki yıllara nazaran turistik satışlar gerçekten bir çoğalma meydana geldi.
Evet.
Vatandaşlara da hak veriyoruz. Çünkü uçak biletini alsa 550 liraya, 600 liraya alacak.
Evet.
Pauschalreisen diyoruz biz buna. Bir Pauschalreisen yaptığı zaman bir haftalığına her şey içerisinde 700 euro ödüyor.
Her şey içinde sistemi.
700-800 euro ödüyor. Artı Levoha diyoruz biz buna. Bunu bazı şirketler bu imkanı sunuyor.
Boş hafta.
Evet.
Hem adam bir hafta tatilini yapıyor hem de izinli yapmış oluyor. Daha ucuza geliyor. Bu bağlamda bu turistik satışlarımız normal satışlarımıza nazaran fazlalaştı. Bu tabii vatandaşlarımız açısından iyi. Bir değişik ortam, bir değişik hiç bu zamana kadar bazı babalarımız, annelerimiz vatandan, memleketinden, köyünden başka bir yer görmemiş. Amca diyor ya bunda da bir Antalya'yı gör.
Bir şey sunuyoruz. Ondan sonra adamlar gerçi bir alternatif imkan sunuyoruz.
Çünkü alternatif imkanlar sunuyorsunuz. Evet.
Bunu da değerlendirenler var. Bunu değerlendirenler var.
Evet. Mustafa Bey, biraz Belçika'dan başlasak yola girmeden. Nedir? Belçika çünkü şu anda izinde.
Evet.
Belçika'da işte 200 bin aşan gurbetçi, Türk kökenli göçmen şu anda izinde. Türkiye'deler. Nedir Belçika'dan izine gitme oranı bu yıl geçen yıl oranla araba tercih edilmesi nedir? Bir genel havayı alabilir miyiz sizden?
Şimdi öncelikle programınıza davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Belçika'ya gelinince Belçika'daki şu andaki çoğunluk arabayı tercih ediyor. Neden arabayı tercih ediyor? Aynı dediğimiz gibi bilet fiyatları yüksek olduğu için.
Evet.
Bilet fiyatları bir hayli yüksek yani. Buradan 650 euroya Trabzon derseniz gidiş geliş. Yani bu vatandaşlarımız için bir de ailede 4 çocuklu olduğu zaman 4-5 çocuklu hemen